Karanlık çöktüğünde insan aklı en çok bir şeyi merak eder. Görmediğimiz ama varlığını hissettiğimiz o gizemli varlıklar kim? Yüzyıllardır insanlar onlara cin dedi. Peki gerçekten kimdir onlar? Nereden gelirler? Ve neden bu kadar korku uyandırırlar? Dini kaynaklara göre cinler dumansız ateşten yaratıldı. İnsanlar gibi yaşar, çoğalır ve kendi toplulukları vardır. Onlar da iyi veya kötü olabilir. Bazıları iyilik yaparken bazıları kötülük seçer. İnsanlardan farklı olarak uzun ömürlüdürler ve görünmezlik yetenekleri vardır. Ancak bazı durumlarda şekil değiştirebilir veya rüya ve düşünce aracılığıyla insanlara etki edebilirler. Eski çağlardan beri farklı kültürlerde de benzer inançlara rastlanır. Mezopotamya'da, Anadolu'da, Arap Yarımadası'nda hep insanlardan gizlenen, karanlıkta varlık gösteren güçlerden söz edilir. Halk arasında cinlerin yaşadığı yerler çok önemlidir. Genellikle karanlık ve tenha alanlarda, insanların az bulunduğu yerlerde saklandıkları söylenir. Ormanlar, derin mağaralar, eski ve yüksek ağaçlar, dağların gizli köşeleri ve çöl benzeri ıssız alanlar onların doğal mekanlarıdır. Evlerde ise karanlık köşeler, kullanılmayan odalar ve uzun süre terk edilmiş alanlar cinlerin barınabileceği yerler olarak kabul edilir. Bu alanlar onların gizliliklerini korudukları ve insanlardan uzak durdukları mekanlardır. Günümüzde bile cin hikayeleri devam ediyor. Cin çağırma seansları, musallat vakaları, medyumların yaşadıkları, internette ve haberlerde cinli köy ya da cin çıkarma gibi iddialar hala karşımıza çıkıyor. Peki tüm bu anlatılanlar sadece halk efsanesi mi yoksa gerçekten yaşanmış olaylar mı? İşte biz bundan sonraki videolarda dünya genelinden ve özellikle bizim coğrafyamızdan gerçek cin hikayelerini sizlerle paylaşacağız. Ve unutmayın, eğer karanlığın içinde bir karartı gördüğünüzde ürperiyorsanız, belki de yalnız değilsinizdir.